Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bedwars oynayacağız. Evet, sonoyuncu oynayacağız yani kısaca. Şimdi direkt lafı uzatmadan direkt gireceğim. Şimdi oyunumuzun amacını kısaca anlatayım. Burada değişik oyunlar var, mini games'ler var. Skyblock'tur, Skywars'tır, bilmem ne, Survival Games'tir falan. Böyle oyunları oynuyorsunuz yani bu şekilde. Burada da hediyeci Hasan var. Burada günlük hediye falan alabiliyorsunuz yani. Hemen ben bugünlük Bedwars'a gireceğim. Cidden, cidden buradaki oyunlar gerçekten çok güzel. Yani hepsini denemenizi tavsiye ederim açıkçası. Şimdi oha, antik kutu diyor. Vay be, hiç kuton yok. Aga be. Şimdi şöyle bir şey var. Oyunda hediye sistemi var. Yani hediye sistemiyle değişik kendinize aletler alabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada kozmetik kutusu var ve burada oyuncaklar var. Gördüğünüz gibi burada benim hiçbir şeyim yok ama yani bu şeylerden çıkıyor. Sandıklardan çıkıyor. Her neyse, çok konuştuk. O zaman direkt oyuna girelim bakalım. Let's go. Hadi girelim. Şuna girelim bakalım. Evet. Şimdi burada solo var. Takımda 2 kişi var. 3 kişi var. Bir de 4 kişilik var. Burada kaç kişi oynadığını falan yazıyor. Bu arada zaten fark etmişsiniz ama texture pack kullanıyorum. Yani normal şey kullanmıyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel bir texture pack kullanıyorum. Ne bileyim, normal oynamak sarmıyor beni. Bu arada o kadar da iyi bir oyuncu değilim. Hani onu da söyleyeyim. Ben daha yeni başladım sayılır ama yani bayağıdır oynuyorum açıkçası. Ben mesela tek değilmişim. Evet. Şimdi hadi bakalım. Umarım güzel şeyleri ve bize Kings Assassins diye biri geldi. Bu arada oyunda rütbe sistemi var. Yani mesela 10.000 falan filan olan oyuncular var. Ben kaçım biliyorsunuz mu? Bence hiç söylemeyeyim yani. <laughs> Bilirsiniz zaten. Yani 148 falan yani galiba. En son öyleydi yani. Yani zaten demiştim. Oha, astronot var. Vay be. Şimdi bundan eşyalar arıyoruz. Market var burada. Şimdi hemen şunları sandığa koyuyoruz ve başlıyoruz. Sol üstte de gördüğünüz gibi GPS var. GPS hızlama tıklamanız arkadaşlar. Ne kadar hızlı tıklarsanız o artıyor. Orada adam mı geliyor? Aa, adam geldi. Bak bizimkini öldürdü. Hayır! Öldürdü beni de. Gel gel şuraya gel bak. Heh. Arkadaşlar bu fırın, bundan eşyalar geliyor. Zaten görmüşsünüzdür. Bir de buraya şöyle eğilerek geçebiliriz. Bak bu maç kazanacağız. Çok ümitlendim. Gerçekten. Bu nereye gitti? Oğlum ne yapıyorsun lan? Gel lan şuraya. Eşeğe bak ya. 12 tane alıp gideceğim. Tamam. Hey Zombie Bey, sizden bir eşya alalım biz, tamam mı hocam? Ondan sonra ne alalım? Bir şey almayacağız. <laughs> Altın alacağız. Hadi bakalım. Bu adam herhalde bed korumasını yapar ya. Ona gerek duymuyorum ben. Yani inşallah yapar yani. Şimdi hop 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 hop.
Evet, hadi hadi, let's go. Oo. Bak adam <laughs> düştü. Ben son anda kurtardım. Oo, adam geliyor. Adam geliyor da şimdi bu bize... Hayır ya. <laughs> Nasıl vurdu oradan? Oğlum tam ne ara kırıldı anasını satayım. Of, çok iyi combo çektim yalnız lan. Oha, harbi çok iyiydi. O kadar hızlı tıkladım ki. Aa, benim diğerlerini... Aa bu... Aa, kaç! Kaç oğlum, kaç! Arkadaşlar ben yokum. Aa! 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 Öldürmeyin beni. İki kişiye tekrar girdik ve şundan neyi seçelim? Şunu seçelim. Oo! Gelmiş. Gel. Helal. Katil. Sen en kötü, en neyse şey. Tavuk katil olmayın. Hemen bed korumasını yapıyorum. Çok iyi değil mi ama? Şimdi adam yol yapacak, yapmayacakmış. O yapacak bize. Hayır. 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 Oğlum buradan vurabilir miyim lan? Ey ey ey, çatıya niye çıkıyorsun? Bana buradan vurmasın lan bunlar. Bak bak bak, geliyorlar geliyorlar bak. Aa, kaç! Aa! Aa, doğacağım. Aha tamam, şimdi işte o. Ha? Ha? Ne oluyor? Ha? Oğlum, ne oldu? Abi hep bizim yatağımız kırılıyor. Bak ben ayıp, yani ayıp böyle bir şeyler. Bak benim niye hep yatağım kırılıyor? Yani bizim değil pardon yani <laughs> bizim takımımızın niye hep yatağı kırılıyor? Bunu alalım. Bir de bir de bir de bir de bir de bir de. Ah be. Bir tık daha demir gelsin. Çünkü bir tane ateş topu alacağım. Oyunda ateş topu diye bir şey var. Ateş topunu fırlatıyorsunuz ve adam aşağı düşüyor ya da aşağı düşürebiliyorsunuz ateş topuyla, o şekilde yani. Şimdi ateş topu alacağım. Tabii onun için 40 tane demir toplamamız gerekiyor derken ne oluyor lan? Arada böyle ejderha sesleri geliyor. Yani beni korkutuyor bunlar. Yapmayın böyle şeyler ya. Oğlum ateş topuna bak, çok güzel duruyor yalnız. Masmavi. Yani bir şeyin yedeklemenin anlamı yok zaten, yatağımız kırıldı. Zaten biliyorsunuzdur ama ben yine söyleyeyim. Yatağınız kırıldığı anda bir daha doğamıyorsunuz arkadaşlar. Yani çok kötü o yüzden. Şimdi şunların yataklarını kıracağım. Bak, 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 bir dakika.
Hayır. Hayır. <laughs> Ah? Ne oluyor lan? Gel bakalım Ghost Slayer kardeş. Aynı anda aldık değil mi? Umarım. Umarım almışızdır bu arada. Evet. Hadi bakalım. Değirmenmiş harita bu arada. İyi. Ben haritaları gram bilmiyorum yani. Rastgele oynuyorum. Okuyorum, ne olduğunu anlamıyorum yani. En iyi harita hangisi yorumlara belirtirseniz sevinirim yani. En azından hepimiz bilgileniriz yani, değil mi? Şimdi hemen 48 tane bloğumuzu aldık ve yünümüzde şu yatağı bu kaplar herhalde. Ben bunu herhalde bıraksam olur değil mi? Bu kaplar umarım. Aşağı düşersem çok komik olmaz mı bu arada? Oo bak. Şimdi buradan full. Bu bana ok falan atmaz değil mi? Aa bak yatağını koruyor. Lan altımı niye kırıyorsun? Lan oğlum. Bak bu nasıl takım arkadaşı? Allah'ım yarabbim. Bir dakika hemen bir bakalım. Ha tamam gelmiyorlar ya onlar. Şimdi şurada tarafa doğru gideceğiz. Çünkü üstüne çıkacağız. Hadi bakalım. Aha! Her neyse o olayı yaşanmamış sayalım ve unutalım gitsin. Bu arada adam yay mı alıyor ben pek anlayamıyorum arkadaşlar. Evet. Gizli ajan taktiği, gizli ajan taktiği. Bu arada bloğum biterse çok komik olur. O yüzden bloğumu iyi harcamam lazım. Aa! Çakala bak. Hala. O ne? O da üste çıkıyor. Şarro. Bir dakika, bir dakika. Orada. Abi üste çıkıyor. Bir dakika. Nerede bu? Ha gel. Gel reis gel. Bu üste çıkarsa. Aa bu herhalde atlayacağız sanıyor. Oğlum bu adamın niye... Ne yapıyorsun sen? Kır yatağını, kır yatağını, kır. Kır, kır, kır. Kır yatağını. Hayır ama geç kırdık be. Doğar ki adam. Aa kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Uy! O bir kalbim kaldı. Bir kalbim kaldı. Uy dedim ama bir kalbim kaldı. Ha bir de benim bloğum yok. Blok da alalım. Tamamdır şu an hazırım. Bizim base'e... Oha bizim base'e bak. Ben o base'i biraz daha şey yapmaya gidiyorum şimdi. Şimdi hadi bakalım geldik mi? Evet gelmişiz şöyle. Bu şeyde asıl amaç shift. Shift'e basılı tutmanız gerekiyor böyle yollardan geçerken. Yoksa kötü olur. Ya siz anladınız. Hop. Tamamdır. Hadi bakalım. İyi ki merdiven yapmışım bu arada. Merdiven çok işe yarıyor. Of korkuttun beni be. Şu hata bir kaplayak ya.
Birazcık da yatağınızı güçlendirmeniz için bloklar var. Onları alacağım şimdi ama biraz daha demire ihtiyacım var benim. Dur bakayım. Şimdi tahtayla kaplı. Ha bir de sertleştirilmiş betonla kaplı mükemmel olur. Dur şimdi alacağım ben onu. Nerede o? Tamam şimdi bir dakika sen kapla reis. Ben de şimdi kaplayacağım. Kapla. Biz yatak koruyucularıyız. Şu anda kimler kalmış? Turuncu kalmış, turkuaz kalmış, bir de biz kalmış. Yok bir dakika. Turkuaz biziz lan. <laughs> Karıştırdım. Abi sen adamsın ya. Bir de bunları da kapla. Şş, şş, bunlara bak bunlara. Al bunları da kapla. Al bunları da kapla. Ben ateş topu atmaya gidiyorum. Abi bir dakika. <laughs> Gidemiyorum çünkü bloğum yokmuş. Şimdi bu gelecek mi acaba? Gel gel gel. Şş, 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 gel gel. Gel buraya gel. Neyse ben alayım bunu. Ne oldu ya? Arabayı sattım. Ha tamam. Şimdi. Tamamdır. Şimdi bir de altı elma da alalım. Bir tane yeter ya. Zaten çoğunlukla aşağı düştüğümüz için yani. Şimdi yatağımızın kırılması imkansız. Ha bir de şunları da söyleyeyim. Oyunu daha da zor hale getirmek için görünmezlik iksiri koymuşlar. Yani ne alaka? <laughs> Ne olduğunu ben de anlayamadım ama. Neyse. Ay yeşilin yatağını kırmışlar ve bir kişi şu an yeşil. Eğer yeşille öldürürlerse turuncu kalacak tek olarak. Okey. Peki. Aa orada. Hayır be nasıl düşmedin ya? Aa, ben yanlış yapmış olabilirim sanırım. Adamlar bizim ağzımız... Şimdi şuradan bir şey yapacağım. Şimdi hayır! Yetmiyor yetmiyor. Adamlar geliyor. Ne yapacağız ne yapacağız? Ne yapacağız ne yapacağız? Tamam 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 tamam. Sıkıntı yok sıkıntı yok. Bir dakika bizim yatağımız. Ha tamam yatağımız var lan doğru. Aslında rahat edebilir. Yok edemeyiz ya edemeyiz. Tamamdır. Ateş topu aldım. 6 elma alayım mı? 6 elma alsam mı ya? Ha iki tane daha altın lazım. İki tane daha. Bir dakika sandığa koymuş mu? Aha tamam. İki tane daha altın. Tamamdır artık demir zırhımız var. Çok iyi. Şimdi hemen şu altın elmayı şuraya alacağım. Ateş topunu da buraya alacağım. Baktığımız yöne ateş topu fırlatabiliyoruz. Yani çok iyi bir şey bu. Bir de bu oyunda hiç acık... Ne oluyor? Aa, bir şey diyeceğim, turuncu takımın da yatağı kırıldı. Yeşil kırmış, Allah razı olsun ondan. Şimdi biz burada oturup beklemeyeceğiz tabii ki de. Gideceğiz. Şeyleri öldüreceğiz. Hadi bakalım. Bizim yatağımız var. O yönden çok şanslıyız. Aslında iki tane ateş topu alsam bir şey yapmaz yani ama. Neyse. Şöyle. Hı. Şimdi üstüne çıkayım.
Benim GPS'im sınır 13 arkadaşlar. Yani sınır 13'e çıkıyor. Ondan ötesine çıkmıyor. Yani bilmiyorum. Adamlar ateş topu varsa beni vururlarsa çok ironik olur şu an. Çünkü bende de ateş topu var. Yani şu an ben adamları vurmaya giderken adamlar beni vurursa yani çok büyük bir şey yaşayacağım. Yani siz anladınız olayı. Hop. Ha! Beni neden yoruyorsun hayat? Tamam, şimdi ilerleyeceğiz. Hadi bakalım. Aa, elmas buldum. Aa! Hey. <laughs> Hey. <laughs> Kanka. <laughs> Ay, o da bana ateşte fırlattı. Okey, ben gidiyorum abi. Yetişebilecek? Hayır, yetişemiyorum. Eyvah eyvah eyvah. Bir tane daha ateş topu varsa. O! <laughs> Sen adam. Tahmin ettiğimiz şey oldu ya. Adamlarda iki tane ateş topu. Bu arada adamlardan birini öldürürsek bir daha doğamıyorlar yani aslında. Lan ne yaptın sen? Oğlum bu ne yapmış? Lan burayı okyanusa çevirme. Lan adama yatağı kapla dedim, burayı okyanusa çevirmiş. Allah'ım yarabbim ya. Bir de sandıktaki altınları da almış ya. <laughs> Oğlum sen suyu nereden buldun? Su kaç lira oğlum? 3 ha ucuzmuş. Ben de alayım lan, belki çıkabilir miyim? İlk defa hayatımda Bedwars'ta su alıyorum. Çok güzel bir şey bu. Aa, buraya koyamıyoruz da ya. Oğlum sen ne yaptın? Oha, çocuğa dedik ki bak sadece bloklarla kapla dedik, o da yetmemiş su. Oha, okey. Aa, kırıyor kırıyor kırıyor. Kırıyor kırıyor ya, kırıyor ya. Oğlum yetişemedim işte, o yüzden suyla kaplama dedim. Oh my. Çok kötü oldu bu, çok kötü oldu bu. Evet, solo Bedwars'ı. Köylü ne yapacağız? Tamam, sıkıntı yok ya. Ben abi kazanacağımı %100 eminim bak. Bak bak. Şimdi izleyin beni, tamam mı? Bak bak şimdi izleyin beni. Nasıl kazanacağımı görün. Yani şu an bir demirler bir hızlıca gelse her şey çok daha mükemmel olacak. Değil mi köylü? Şimdi hemen şöyle alalım bakayım. Sandık nerede ha? Oğlum bu arada bu texture pack çok güzelmiş ya. Ben bunu çok beğendim.
Su koysam mı? Yok ya, su koymayacağım. Su koyduğumda şey oluyor. Tamamdır şimdi. Aa, biri geliyor. Ne yapacağız? Arkadaşlar yardım edin. Ateş topum da yok ya. Ateş topuyla atardım aslında. Nereye gitti o? Aşağı mı düştü? Ana salak. Tamam, şimdi ateş topu alma challenge speedrun'ım. Şimdi bak ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Şuradaki 3 tane altını da alıyoruz, tamam mı? Şuradan demir kılıç alıyoruz ve bayağı bir şey gibi blok alıyoruz. Hadi bakalım. Ha? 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 Bak yine geliyor ya. Abi sen bıkmadın mı bana gelmeye ya? Oğlum sen bana bıkmadın mı lan bana gelmeye? Eşek sıpası. Gel lan eşek. Eşek. Gel. Bu adam şizofren mi anasını satayım? Bu ağacı... Uy! Bu arada çok iyiydi. Çok iyiydi bu arada. Nasıl aşağı attım ama. Oo, kırdılar yatağını. Ey. Ya benim... Ya ben niye bu kadar şanssızım ya? Ben niye bu kadar şanssızım ya? Aa, burada biri mi var? Aa. Aa! Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bunun devamını gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye.